Değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim. Hangi toplum bu kitaba sarıldı? Allahu Teala o toplumu öne geçirmiş. Ne diyor? Ki bu ki Cebrail Aleyhisselam getirdi vahiy meleği olarak Kur'an-ı Kerim'i. Melekler arasında en büyük melek oldu. İşte Kur'an-ı Kerim Muhammed Aleyhisselam'a indi. Sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin en büyüğü oldu. Hatemul Enbiya, nebilerin sonuncusu oldu. İşte Kur'an ümmeti Muhammed'e indi. Ümmeti Muhammed ümmetler içinde en değerli ümmet oldu. Onun için kim bu kitaba dokundu? Kim bu kitaba yaklaştı? Kim bu kitabı hayatının merkezine aldı? O toplum berhudar olur, o toplum abad olur, o toplum ki bunu hep anlatıyoruz Osmanlı döneminde yaşanmışlığı var. Emeviler döneminde, dört halife döneminde, Abbasiler döneminde yaşanmışlığı var. Rabbimiz Teala hemen o toplumu öne geçirmiş, hemen o toplumu dünyaya örnek olarak göstermiş. Dolayısıyla bizler de hem kendimiz hem çocuklarımız lütfen Kur'an-ı Kerim'i hayatımızın merkezine alalım. Kur'an önümüzde yürüsün ama hayat kitabı olsun, sadece okumak için de olmasın. Dediğim gibi hayatımızın merkezinde olsun. Bugün merhum Akif'i çok andık. Mehmet Akif Ersoy ne diyor? İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için.